Bağırsak sağlığınızın iyi olup olmadığını nasıl anlarsınız? Yemekten sonra hiçbir probleminiz yok. Bedeniniz çok rahat ise bağırsaklarınız sağlıklı. Ama gaz ve şişkinlik, hazımsızlık şikayetleriniz varsa bağırsaklarınızla ilgili bir takım problemler başlamış demektir. Günde 1 ila 3 kez dışkılamaya çıkabiliyorsanız yine bağırsaklarınızda güzel bir çalışma düzeni var demektir ve bakteriyel düzeninizin de iyi olduğunu düşünebiliriz. Dışkınızda dönüp baktığınızda gün içinde tüketmiş olduğunuz gıdalardan görebiliyorsanız o bağırsaklarınızda gerçekten kötü bakteriyel düzeniniz hakim demektir. Sindirim ilaçlarına ihtiyaç duyuyorsanız ve reflü gibi yoğun şikayetleriniz başladıysa bağırsaklarınızla ilgili yine problemlerle baş başasınız demektir. Peki ne yapmalıyız? Gastroenterologlar tabii ki bunu araştırıyor. Altında yatan kök nedenleri bize aktarabiliyorlar. Ama şunu unutmayın, doğru beslenme sindirim sisteminizin düzenini yoluna koymanıza yardımcı olacaktır. Bir de bununla beraber sabah ve akşam Asline organik siri aç karnına bir bardak suyun içerisine karıştırıp 2 yemek kaşığı tükettiğinizde bağırsaklarınızdaki dost bakteri sayınızı arttıracak, şişkinliğinizin önüne geçecek, kabızlığınızı önleyebileceksiniz.